Oo. Oo, o ne lan öyle? Şşt, çocuk. Ne yapıyorsun la?
Buyur abi. İyiyim abi, ne oldu abi?
Şeker istiyor mu senin yerine? Söyle bakayım bana.
İstiyorum abi.
Gel sana bir şeker yedireyim ben. Gel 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 şöyle önden yürü.
Tamam abi.
Önden yürü, sen ben sana ben bir şekeri yedireyim gırtlaktan.
Abi
Bir boşnak şekeri vereyim sana, gel gel. Geç şuraya geç. Bak oraya sıkıştırdım şekeri.
abi abi şeker nerede?
Eğil bak, eğil eğil orada eğil bak, arkada eğil bak biraz.
Abi.
Şeker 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 al şekeri al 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 al.
Ah, ah, ah,
Baba ne yapıyorsunuz ya bu aralar böyle?
İyi vallahi reis, sen ne yapıyorsun?
Şey yapıyorsunuz. Neyse gelin bir dolaşalım ya beyler.
Reis gel reis gel.
Gelin gelin ya. Lan bizim mahallemizin çocukları ne yapıyorlar lan?
ah.
Lan şekeri aldım lan
Lan koşun lan
Gelin lan gelin
şekeri.
koşun lan.
gelin.
Ayırın lan şunları.
Lan lan.
Lan ne yapıyorsun lan sen bizim mahallemizin çocuğuna?
Ne yapıyorsun lan sen?
Oğlum bir şey yapmıyorum ya.
Oğlum
Oğlum çocuğa ne yapıyorsun lan
Çocuk
Abi,
sen?
şeker verecektim şeker.
abi şeker niyetini siktim.
Ya.
ne diyor lan bu? Sikin lan buna.
Sen ne yapıyorsun lan bizim?
Sikin lan buna.
Vurun lan vurun lan.
Ya vurmayın vurmayın
Eşeğin lan.
Hakkını verin lan hakkını
lan.
Ha-
verin lan.
Abi.
Lan şeker vereceğim oğlum, vurmayın lan.
Alın lan.
Şeker lan.
Dalın lan. Dalın lan amına koyayım. Sikin lan bunu.
Vurun lan vurun lan. Affetmeyin.
Sikin lan bunu. Tamam.